Kur'an'ın kelamı şüphesiz en ileri derecede, kelama üstünlük katan meziyetler en ileri mertebede. Bununla alakalı örnekler verebilir miyiz?
Evet. Kelama üstünlük katan meziyetler derken aslında hemen hepimiz bazı kelamların diğer kelamlardan daha farklı olduğunu, artıları olduğunu biliriz.
Evet.
Nasıl ki diğer e, şeylerde kalite farklı oluyor. E, herhangi bir mal başka bir maldan daha kaliteli oluyor, artıları oluyor ve ona göre tercih ediliyor. Kelam da bunun gibi.
Hmm.
E, Kur'an-ı Kerim kelamullah, Allah'ın kelamı ve muhatap da insan.
Evet.
İşte meseleleri en etkili bir şekilde anlatmak. Ee, Kur'an-ı Kerim'in herhalde en belirgin özelliklerinden. Böyle olunca işte kelamın vecizliği, anlaşılır, anlaşılırlığı, e, öte yandan ihtiva etmiş olduğu edebi sanatlar, bütün bunlar kelamın artı özellikleri oluyor.
Hı hı.
Bu konuda belki şunu örnek verebiliriz.
Evet.
Velekum fil kısası hayat.
Evet.
Ya ulil elbab. Ey akıl sahipleri, kısasta sizin için hayat vardır. Şimdi kısas öldürme veya yaralama durumlarında bu işi yapana benzeri bir cezanın uygulanması. Ee, Araplar e, Arapça olarak e, kısas manasını kendi cümleleriyle de ifade etmeye çalışmışlar. Yani Kur'an Arapça aynı mana benzeri şekilde nasıl anlatılabilir?
Evet.
Mesela demişler ki bir kısım insanları öldürmek toplumu diriltmektir. Veya öldürmeyi çok yapınız ki öldürme azalsın.
Hmm.
Bu gibi e, ifadeler var. Veya öldürme öldürmeyi yok eder.
Hmm.
E, bunlar da hemen hemen sizin için kısasta hayat vardır. Bu manayı e, ifade etmeye yönelik. Ama Kur'an'daki ifade daha kısa, mana olarak daha şumullü ve yanlış anlamalara da müsait değil. Çünkü e, kısasta bir her şeyden önce bir suç var, suça verilecek bir ceza var. Ama diğerinde öldürme öldürmeyi yok eder diyecek olursanız her türlü öldürme işin içine girer.
Yanlış anlaşılma müsait.
Yanlış anlaşılmalara müsait. Ulema bu ayet-i kerimeyi değerlendirirken bir takım artılarıyla şöyle değerlendiriyorlar. İbare olarak bu daha kısa.
Tekrardan uzak, yani öldürme öldürmeyi ortadan kaldırır derken öldürme iki defa tekrarlanıyor. Ama bunda bir tekrar söz konusu değil. Öte yandan edebi sanatlar yönüyle bir takım sanatlar var. Belki burada anlatmak uzun sürebilir. Ve e, bir de sadece öldürmeyi değil yaralamaları da içine alıyor. Mesela e, diyelim ki e, birisi diğerine vurdu, yaraladı. Benzeri bir şekilde ona da ceza uygulanıyor.
Evet.
E, işte göze göz, dişe diş gibi başka ayette ifade edildiği üzere. Ve daha bunun gibi bir de bunun hayat olduğu ve e, e, yani kısas yoluyla e, toplumdaki işte öldürme, yaralandırma, yaralama gibi şeylerin önüne geçileceği ifade ediliyor. E, burada tabii dikkati çeken durum şu. وَلَكُمْ fil kısası hayatun ifadesinin yine Arapçada başka türlü nasıl anlatılabilir? Başka kelamlarla mukayesesi ve mukayese edildiğinde e, arada çok e, büyük bir fark olduğu e, işin erbabı tarafından, bilenler tarafından açık bir şekilde görülüyor.
Evet. Evet. Allah razı olsun. Kur'an'ın e, meziyetlerinden bir tanesi de üslubunun ulvi derecede olması, ulvi bir üsluba sahip olması. Bu konu hakkında bilgi verebilir misiniz?
Tabii üslup konusu e, belki daha evvelinde de değişik vesilelerle geçti. Üslup tarzı beyan, ifade tarzı ve e, üslubu beyan aynı ile insan denilmiş.
Evet. Hı hı.
Yani bir insanın üslubu onun iç dünyasını, bilgisini, kültürünü yansıtır.
Evet.
Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda üslubunda ilahilik görülür. Yani bu bir beşer sözü değildir. Bediüzzaman e, muhakematta üslubu üçe ayırıyor. Bunlar belagat kitaplarında belki farklı tasnife de tabi tutulabilir. Var, değişik tasnifler var.
Evet.
Bunlardan birisi mücerret üslup. Yani düz anlatım, sade anlatım. Diğeri e, müzeyyen üslup, süslü anlatım. Üçüncü olarak da üslubu ali, ulvi üslup.
Hı hı.
Ulvi üslup insanların üslubunda da olabilir. Yani daha böyle sıra dışı, daha böyle e, başkasının kolay kolay söyleyemediği ifadelerle söylemek.
Hı hı.
Bediüzzaman bunu e, ulvi üslup olarak anlatıyor, nazara veriyor ve muhakematta kendi üslubunun o tarzda olduğu, yine e, İbn Sina gibi bazı zatların bazı kelamlarının bu türden olduğunu nazara veriyor. Kur'an-ı Kerim ise baştan sona üslubu âli, âli bir üslup.
Çünkü ilahi kelamdır, ilahi beyandır ve ona göre elbette en etkili bir şekilde Kur'an-ı Kerim'de manalar anlatılmış. Türkçeden bilmiyorum, belki şöyle bir iki örnek verebiliriz. Mesela Ahmet Cevdet Paşa, Müslümanlıkta köle almak, köle olmaktır diyor.
Evet.
Yani burada köle almak, köle olmaktır. İşte kölenin hukuku var. Ee, onun başındaki efendisi durumunda görülen ona efendilik yapmayacak. İşte ona yardımcı olacak, elinden tutacak gibi hadislerde de anlatılan yediğinizden onlara yedirin, giydiğinizden onlara giydirin, onlara kölem demeyin, oğlum kızım deyin gibi bu manaları bir cümlede, bir tek cümlede özetliyor. Müslümanlıkta köle almak, köle olmaktır. Bu herkesin kolay kolay söyleyebileceği bir ifade değil.
Evet.
Dolayısıyla dikkat çekiyor böyle ifadeler.
Hı hı.
Veya Selahattin Şimşek'in e, hoşuma giden bir ifadesi var. Diyor ki, deha imkansız zannedilen de mümkünü görebilmek demektir.
Hı hı.
Gemilerin karada da yüzebileceğini sezmek Mehmetlerden birini fatih yapar. Böyle bir kelamı kim duysa etkilenir.
Evet.
İşte bazı şiirlerdeki bazı ifadeler yine bu noktada daha dikkat çekicidir. Ve bunlar zaman içerisinde insanların diline de yerleşir zaten.
Hı hı.
Konuşmalarını bu gibi ifadelerle süslerler. O cümleleri iktibas olarak alırlar ve başkalarıyla paylaşırlar. İşte Kur'an-ı Kerim'de bu manada baştan sona âli bir üslup görülüyor.
Evet.
Bundan dolayı e, dini konular anlatılırken e, ayetlerle süslendirilerek anlatılır. O iktibaslarla anlatım kuvvetlendirilir.
Evet. Allah razı olsun. Ee, Kur'an bir fen kitabı olmamakla birlikte kevni ilimleri de ihtiva eden ayetler var. Ee, fenlerle alakalı meseleleri de nazara veriyor. Ee, bu konuda e, açıklama yapabilir misiniz?
Kevni ilimler derken kainatla ilgili ilimler, fizik, kimya, biyoloji.
Evet. Hı hı.
Sizin de ifade ettiğiniz gibi Kur'an-ı Kerim bir fen kitabı, doğrudan bir e, işte coğrafya kitabı falan değil. Ama e, Kur'an-ı Kerim'de hemen hemen bütün bu fenlerle, ilimlerle alakalı bir takım hülasaları bulmak mümkün.
Hı hı.
Ve bunları okuduğumuzda Allahu Teala kainatın sırlarından bazı ipuçlarını bize vermiş.
Evet.
Mesela yaratılış, acaba yaratılış nasıl oldu? Bunu ilmen o kadar da belirleyebilmiş değiliz.
Evet.
Ama Kur'an-ı Kerim'deki E, emri kün feyekün, ol emriyle Allah'ın yaratması. İşte gökler ve yer bitişikti. Onları biz birbirinden ayırdık.
Hı.
Ve e, her canlıyı sudan yarattık. Bu mealdeki ayetler e, gökler ve yerin bir zamanlar yaratılış hamurunda bir beraber olduğunu ama daha sonra işte sema bir taraf, yeryüzü bir taraf ve derken semadan yağmur yağdırılıyor ve yeryüzünde hayat başlatılıyor.
Hı hı.
Ve bu ayet-i kerimedeki mesela her canlıyı sudan yarattık. Su hayat ilişkisi. Biyolojide epey konuşulan bir meseledir. Burada bunları çok net bir şekilde görmek mümkün. Kur'an-ı Kerim'de astronomi ile alakalı belki yüzlerce ayet var. Ve o yüzlerce ayet günümüz ilim adamlarına ve tarihteki ilim adamlarına ışık tutacak mahiyette. Ve e, İslam uleması ilgili ayetleri okumuşlar. Hatta İslam dünyasında astronomi ilmi Batı dünyasına göre daha önlerdedir. O tarihin e, Orta Çağ dönemlerinde Avrupa karanlıktayken İslam dünyası aydınlıktaydı.
Hı. Evet.
Ve o dönemlerde astronomide gerçekten İslam dünyası çok önlerdeydi. E, bunun sebeplerinden birisi Kur'an-ı Kerim'de bu konudaki ayetlerin çok oluşu. Hatta İmam-ı Gazali ilmi nücumu bilmeyen Allah'ı bilmekte noksan kalır diyor.
Hı.
Yani yıldızlar ilmi, İşte günümüzde astronomi denilen ilim, o ilmi bilmeyen Allah'ı bilmekte noksan kalır.
Semavatı.
Daha bunun gibi coğrafyayı ilgilendiren veya kimyayı ve başka fenleri başka fenleri ilgilendiren konularda Kur'an-ı Kerim'de pek çok dikkat çekici ayetler var. Mesela Subhanellezî halakal ezvâce kulleha. Yani Allah her şeyi çift yaratmış.
Evet.
Buna dikkat çekiliyor. Her şeyi çift yaratan Allah münezzehtir. Yani o eşi benzeri olmaktan münezzehtir. Mimmâ tünbitül ard, yerin bitirdiklerinden. İşte yerden bitenler, bitkiler, ağaçlar. Bunların da kendine göre erkekli dişili durumları var. Öte yandan e, ve mimmâ lâ ya'lemun, daha insanların bilmediği başka şeylerden.
Hı.
Yani bizim bildiğimiz işte insanlar da kadınlı erkekli, hayvanlar kadınlı erkekli. Yani erkek dişi tarzında. Ama daha bilmediğiniz başka şeylerden. Demek ki her şey eşeyli olarak yaratılmış. Kur'an-ı Kerim bu tarzda anlatıyor. Veya diyelim ki Bize binek olarak yaratılan hayvanları nazara veriyor. Vel hayl vel bigal vel hamir literkebuha ve zine. Allah hem binmeniz hem de bir zinet olsun diye işte at, eşek, katır bu gibi hayvanları emrinize verdi.
Evet.
Ve yahluku ma la ta'lemun. Daha bilmeyeceğiniz neleri neleri yaratır.
Hmm.
Yani önü açık, ucu açık. İşte trendir, otomobildir, günümüzde uçaklardır. Bütün bunlar ayet-i kerimenin şumulüne giriyor.
Giriyor.
Demek ki Kur'an-ı Kerim böyle kainatla alakalı çok dikkat çekici beyanatlara sahip. Kainatın sırlarını bize anlatıyor ve anlayanlara oralarda ipuçları veriyor. Ve işin ehli olanlar da Kur'an'ın o projektörüyle aydınlattığı alanları görüyorlar ve istifade ediyorlar.
Veya asırlar sonra Kur'an'ın söylediğini ancak bulabiliyorlar.
Veya öyle.
Geldikleri ilimle.
Evet.